Farklı çözümler bulmuştur bu ufacık yerleşim. Kendine has özellikleri bu ufacık yerin sayılmakla bitmez hem de. Çünkü sadece günümüzde değil, yüzyıllardır gelinip geçilmektedir oradan. Ve o yıllardır anılar biriktirir, hiç küçüklüğünden yakınmadan, usanmadan. Her önemli şeyden birazcık vardır onda ama mutlaka vardır ve görülmeye değerdir. Bu bahsettiğimiz yer çoğu zaman gelip geçtiğimiz fakat bu sefer oralı olmak istediğimiz Karamürsel'dir. Evet, bu kez ufak tefek görüp de karamürsel sepeti sanmıyoruz ve güzergahımızı Karamürsel olarak belirliyoruz. İnsan yeter ki Karamürsel'e gitmek istesin. Her türlü yol çıkar Karamürsel'e. Bizler tercihi sizlere bırakmak adına ikisiyle de gittik. Buyurun, karadan ve denizden bir Karamürsel yolculuğuna. Sürekli bindiğimiz vapur bu kez yine farklı resimler sunuyor bizlere. Martılarıyla, yolcularıyla, kalabalığıyla ve tabii ki ışıl ışıl bir denizle izlettiriyor bizlere kendini. Hedefimiz Yalova Topçular İskelesi. Bir yolcu geleneğini şimdi öğreniyor ve kulak misafiri olduğumuz tespiti sizlerle paylaşıyoruz. Eğer vapur tek bacalı ise yavaş, çift bacalı ise daha hızlı tamamlıyormuş turunu. Toplamda yarım saat sürecek yolculuğumuzun bu sırrını bir başka yolcudan alıyoruz bizler de. Hemen sonrası yine aynı kendine has trafiğiyle Topçular İskelesi. Bir koşunun başlangıcı gibi boşalan feribottan indiğimizde tekrar Kocaeli istikametine, yani Karamürsel'e hareket ediyoruz.
Bir diğer güzergah olan karayolu ise Körfez'i tam anlamıyla bir tur attıktan sonra Karamürsel'de neticeleniyor. Her ne taraftan gelirseniz gelin, Karamürsel'in isminin manasını hemen merkezde yolun üzerinde görürsünüz. Bizler de ilk olarak burayı, yani Karamürsel Alp'in kabrini ziyaret ederek başlıyoruz güzergahımıza. Orhan Gazi'nin büyük oğlu Kocaeli Sancak Bey'i Süleyman Paşa, bin üç yüz otuz yedide Sancak Bey'i olmuş, İzmit'in güney sahilini fethetmesi için Türklerin ilk kaptanı deryası olan deniz kumandanı Kara lakaplı Mürsel Alp'i memur tayin eylemiştir. Böylece uygun bir limanda gemiler inşa edilecek, bu da İzmit'in haberleşme ve ulaşımını kesmeye yarayacaktır. Kaptanı Derya Karamürsel Alp tarafından bin üç yüz yirmi altıda kurulan ilk donanmayla bin üç yüz yirmi yedide görev yerine getirilmiş ve bu bölgede kendisi tarafından kurulan kasabaya Karamürsel denilmiştir. Zamanında ilk kez burada yapılan küçük gemilere de Karamürsel denmesi bundandır. Karamürsel Bey öldükten sonra gömüldüğü Pronektos'a Karamürsel ismi verilmiştir. Anıtın altındaki beyaz mermer kitabeye Karamürsel Bey'in kısa bir özgeçmişi yazılmıştır. Mürsel Bey'in mezarının üzeri dört ayak üzerine oturtulmuş çadır şeklinde modern bir üst örtüyle kapatılmıştır. Hemen o ufak gemisinin yanındaki kabrini ziyaretin ardından Körfez'i şöyle doya doya izleyebileceğimiz bir tırmanışa geçiyoruz. Ve Körfez bizlere bu tırmanışın meyvesini seyir zevkiyle yediriyor. Karamürsel'de seyrine doyamayacağımız ve de içerisinde gezerken kendimizi tamamen doğanın bir parçası olarak görebileceğimiz bir yer daha vardır ki o da Başdeğirmen Vadisi'dir. Bu vadi adeta denize doğru toplanan dağların ve nehirlerin kesiştiği yer konumundadır. Karapınar köyündeki Başdeğirmen Akçat ve Karapınar derelerinin birleştiği yerdedir bu alan.
Baş Değirmen mesire alanı yüz seksen bin metrekarelik bir alanı kaplamaktadır. Mesire alanında büyük boyda çınar ağaçları bulunmaktadır. Pekala, başka neler görmeniz mümkündür Baş Değirmen'e gitmişken? İşte bizler bu sorunun cevabını yine buradaki iki yüz yirmi beş yıllık tarihi bir çınar ağacında buluyoruz. Bu manzarayı istemeye istemeye bırakarak inişe geçiyoruz artık. Aşağıya indiğimizde ise karşımız olarak tarihi Sarıkum Camii çıkıyor. Camiye biraz daha yakından bakıyoruz bizler de. Tarihi bir cami konumunda olan cami, günümüzde binalar arasına sıkışmış olsa da minaresiyle başta olmak üzere tarihi dokusunu muhafaza etmektedir. Türk-Rus Savaşı sonunda, yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılından sonra Bosna Hersek'ten gelen göçmenlerden Hafız Zülkarneyn tarafından Sultan ikinci. Abdülhamit adına Hamidiye adıyla yaptırılmıştır. Kurtuluş Savaşı sonrasında ise işgal kuvvetleri tarafından yakılmış ve İkinci Dünya Savaşı sırasında tekrar yapılmıştır. Karamürsel'de geçici olarak konuşlandırılan Türk Birliği tarafından yine geçici bir süreyle mühimmat deposu olarak kullanılmıştır. Sonrasında ise müracaat üzerine tekrar ibadete açılmıştır. Eski adı Hamidiye olup yığma tuğladan iki kat olarak inşa edilmiştir. Minaresi ise ilginç bir mimariye sahiptir.
Camiden ayrıldıktan sonra Karamürsel'i tarihten günümüze atasözleriyle taşıyan olaya gidiyoruz. O günden bugüne nesilden nesile, kulaktan kitaplara şöyle geçmiştir hikayesi. Sultan Abdülaziz Hereke'deki av köşkündedir. Bunu haber alan Karamürselliler pek de yolunda olmayan işleri hali yoluna sokmak adına varırlar padişahın huzuruna, akıllıca ve sade bir hediye ile. Ellerinde sadece karamürsel sepeti ve içi dolu kiraz, atladıkları gibi tekneye karşıda padişahın huzurundalar. Zekidirler zeki olmasına ya, padişahtır karşılarındaki de. Sezer niyetlerini ve küçümser sepeti. Şöyle bir süzer sepeti, sonra ister bir gümüş tepsi. Boşaltılır sepetten kirazlar gümüş tepsiye ve lakin tepsi almaz sepetten dökülenleri. Ama Karamürselliler alırlar padişahın dilinden dökülenleri. Sepeti ufak tefek gördük ama içindekileri tepsiye sığdıramadık. Hem ufacık tefecik gördüğünde karamürsel sepeti mi sandın atasözü, hem de sepet yapımı o gün bugündür söylenir ve yapılır Karamürsel'de. Sadece Karamürsel'de yapılan bir şey daha vardır ki o da simit dolmasıdır. Özellikle Ramazanlarda çok aranırmış bu ismini ilk kez duyduğumuz dolma. Öncelikle bir güzel açılır ve büyükçe bir simit gibi yoğrulurmuş hamur. Ardından fırından çıkarmış, kızarmış mı kızarmış. Fakat daha bitmedi dolmanın serüveni. Daha içinin dolması var simidin. Bu sadece simit kısmıymış meğerse. Herkes kendi hazırladığı içi getirir, verirmiş fırına. Açılırmış simidin içi ve tekrar fırına. İşte şimdi tamamlandı simit dolmasının hikayesi.
Simit dolmasının ardından artık Karamürsel'in vazgeçilmezlerinden birine geçebiliriz. Karamürsel'de gezmek bizlere, burada yaşasam her gün mutlaka hani bir cümlesini düşündürüyor. Zaten görünen manzarada bu düşüncemizi desteklemektedir. İnsanlar sahilde buluşuyor, sahilde çalışıyor hatta. Burası Karamürsel Balık Hali. Bizler öncelikle buraya konuk oluyoruz.
Şöyle bir tane on iki. Yok. On ikisi var. On üçü var.
On üç buçuk.
On üç buçuğu var.
On beşi var.
On beşi var.
Var mı?
Var mı?
Satıyorum.
Hamdi de.
Sattım.
Hamdi.
Hayırlı olsun. Çek oğlum çek.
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 Ardından uzunca bir güneş, deniz, dalga, gülümseme, muhabbet yolculuğuna çıkıyoruz sahil boyunca. O ki balıkla çıktık yola, Balık Adası'yla devam etsin yolculuğumuz. Balık Adası projesi, Karamürsel'de yapılan iskeleler ve tesislerle orayı cazibe merkezi haline getirmiştir. Bu adada bir gün hiç sıkılmadan geçirilebilir. Kafeteryada çayınızı yudumlarken yelken sporunun Karamürsel'de dalgalarla ve rüzgarla yarışanlarını izleyebilir, hatta çayınızdan vazgeçip bu sporu yapabilirsiniz. Bizler öncelikle Osmanlı Sebili'ni görüp oradan devam ediyoruz sahil gezimize.
Sahilde bu kez bir kalabalık daha karşılıyor bizleri. Bu Karamürsel'in el sanatları pazarıymış meğerse. Zanaatkarlar kendi yaptıklarını kendileri satarmış hem de bu pazarda. Karamürsel'in bir parmağına daha bir marifet daha takıp sahilde devam ediyoruz gezimize. Sahilin sonuna doğru yürümeye devam ediyoruz. Hemen şuracıkta diye tarif edilen fakat bir türlü göremediğimiz Osmanlı'nın ilk kumaş fabrikasının geriye kalan bacasını arıyoruz Karamürsel'de. Ve nihayet şimdi apartmanlar arasında kalmış bu baca sevindiriyor ekibimizi. Ve şimdi kentten köylere, mesire alanlarına doğru ayrılma vaktidir artık. İlk durağımız Sünni Baba Kabri ve çevresindeki mesire alanı. Karamürsel'e sekiz kilometre uzaklıkta yer alan bu sahada, mezarı olan bir evliyadan adını almış bulunan Sünni Baba mesire yeri, takribi elli dekarlık bir alan içindedir. Asırlık kara ağaç ve gürgen ağaçlarının gölgelediği bu yeşil alan, yeniden düzenlenmiş ve halka açık bir park haline getirilmiştir. Bilhassa yaz aylarında ailelerin rağbet ettikleri Sünni Baba piknik ve mesire sahasında, insanların ihtiyaçları göz önünde tutularak sosyal üniteler de yapılmıştır. Bunun yanı sıra Semetler Köyü kendini bütün dokusuyla muhafaza etmiş, tarihi bir alan sunar ziyaretçilerine.
Son olarak sizleri Karamürsel'de Valide Sultan Köprüsü'ne götürüyoruz. Kocaeli Karamürsel ilçesi, Karamürsel Yenişehir yolu üzerinde bulunan bu köprü, Karamürsel'e yirmi beş kilometre uzaklıktadır. Yalak Deresi üzerindeki köprünün kitabesi günümüze gelememiştir. Ancak on altıncı ve on yedinci yüzyılda Osmanlı döneminin yapıldığı yapı üslubundan anlaşılmaktadır. Banisinin Valide Sultan olduğu söylenirse de hangi Valide Sultan olduğu bilinmemektedir. Köprü üç gözden meydana gelmiş olup altmış üç nokta seksen metre uzunluğunda, dört nokta elli beş metre genişliğindedir. Köprünün ayakları önünde üçgen sel yaranlar bulunmaktadır. Köprünün büyük kemerinin kilit taşına bir rozet yerleştirilmiştir. Bu köprü günümüzde onarılmış ve kullanılır vaziyettedir. Şimdi ise her zamanki gibi Karamürsel'de veda vaktini veda yeriyle arıyoruz. Bu kadar sahile kucak açmış bir kentte bizler de dalgalarla veda ediyoruz.
Bu dalganın bizi sürüklediği herhangi bir kıyıda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.